Evet arkadaşlar, entalpi ile ilgili bir sorumuz var. 0.82 atm 300 Kelvin'deki 300 ml azot gazının tamamını yakmak için kaç kilojül enerji gerekiyor? Şimdi bu soruyu çözmek için önce azot gazının molünü bulacaksınız. Molü nasıl buluyorsunuz? Paran varsa ne rahat formülünden buluyorsunuz. PV NRT. Basıncı kaç vermiş? 0.82. Yani 82 bölü 100 vermiş. Hacmi 300 mililitre vermiş. Litreye çeviriyorsunuz. 3 bölü 10 çarpı mol R'yi 82 bölü 1000 diye alıyorsunuz. Sıcaklık ne kadar? 300 Kelvin. Buradan işlem yaparsanız molü 0,01 bulursunuz. Demek ki 0,01 mol azot gazı tepkimeye girmiş. Şimdi biz burada diyoruz ki 1 mol azot tepkimeye girince ne kadar ısı açığa çıkar? 180 kadar ısı açığa çıkar. Peki 0,01 mol azot tepkimeye girince ne kadar ısı harcanır? 1.8 kilojül ısı harcanır diyoruz. Cevap A seçeneği.